Bir de 13. sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Kurallı birleşik sıfat, basit çekimli eylem, tek bir zaman eki almış eylemden bahsediyoruz. Ayrı yazılmış birleşik sözcük hem tamlayan hem de tamlanan ekini almış. Yani ın ve ı tamlanan ve tamlayan eklerini almış bir tamlama. Zamirden türemiş zarf ne olabilir? Örneğin ben sözcüğü zamirdir. Yapım eki getirdiğimizde türemiş dediği için yapım eki getirmek zorundayız. Bensiz günler dersek bunu bir sıfata dönüştürmüş oluruz. Bensiz gitme dersek de zarfa dönüştürmüş oluruz. Dolayısıyla ben zamirinden türemiş bir sözcük olarak değerlendirebiliriz. Bakalım Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan, devletinin kuruluşu aslında tamlayan ve tamlanan eklerini daha ilk ifadeden gördük. O nedenle D seçeneğimizi rahatlıkla eledik. 16. yüzyılın sonu, yine yüzyılın sonu derken tamlayan ve tamlanan eklerimizi görüyoruz. 16. yüzyılın sonuna kadar olan ve klasik dönem denen 3 asırlık zaman. Burada bir sıfat var. Acaba kurallı birleşik sıfat mı? 3 asır kendi içerisinde sıfat tamlaması olan bir ifadenin başka bir ismi nitelemesi. Yani kanadı kırık kuş, kırık kanatlı kuş, 3 asır sıfat tamlaması, lık yapım ekini alıp zaman sözcüğünü nitelemiş. Dolayısıyla kurallı birleşik sıfat vardır diyebiliriz. O dönemlerde yazılan tarihi kaynaklardan elde edilmektedir. Klasik dönemde tarz olarak çeşitlilik arz eden, arz etmek ifadesi birleşik bir sözcük. Dolayısıyla ayrı yazılmış birleşik sözcüğümüzü tespit ettik. Basit çekimli eylem ve zamirden türemiş zarfa odaklanmalıyız. Devam edelim. Yüklemlerimize özellikle bakalım. Gösterir ifadesi son bölümde. Göstermek geniş zamanla çekimlenmiş. Tek bir zaman eki almış. Haliyle basit çekimli eylem olarak değerlendirilir. Cevabımız bu anlamıyla zamirden türemiş zarf olmadığı için E seçeneği olacaktır sevgili gençler. Devam yazısında özel yer verilmiştir. Ek fiillerin iki görevi var. Kime? Toprak anaya. Özne olarak almamız olan ki değil. Dolayısıyla olabilir. O nedenle soru işareti koyup baskı altı aslında bir isim tamlaması. Dolayısıyla yoğun sözcüğü baskı altı ifadesini nitelediği için aslında bir ad takımını niteleyen sözcük vardır diyebiliriz rahatlıkla. Kalan gençler bir ortaç var, sıfat fiil ve sıfat görevinde kullanılmış. Aslında C seçeneğine baktığımızda sıfat görevinde kullanılmayan ortaç bulunmaktadır ifadesi var ama devamında ortaçlar olabilir. O nedenle soru işareti koyup devam ediyorum. Kendilerini ifade edemez hale gelmişti. Bu gençlerin tavırlarına, gençlerin tavırları genç adlaşmış bir sıfat. Dolayısıyla tamlayanı adlaşmış sıfat olan bir ad tamlaması, ad takımı kullanılmıştır. D seçeneğimizi eledik. Sen de sıkıntılı durumu çok rahat gözlemleyebilirdin. Rahat zarf ne kadar rahat? Çok rahat bir zarfı belirtiyor çok sözcüğü. Dolayısıyla kendi türünden sözcüğü belirten zarfa yer verilmiştir diyebiliriz. Elimizde belirtisiz ad takımı ve sıfat görevinde kullanılan ortaç bulunmaktadır seçenekleri kaldı. Baskı altı bir ad takımıydı. Gençlerin tavırları belirtili ad takımı olduğu için onu alamıyoruz. Ancak baskı altı belirtisiz ad takımı olarak alınabilir. B seçeneğimizi eledik. Kalan ifadesi burada ortaç, sıfat fiil ancak bir ismi niteler durumda olduğu için sıfat görevinde kullanıldığı için C seçeneğiyle çelişir. Dolayısıyla cevabımız